Ya hocam bunlar var ya tuvalete bile birlikte gidiyorlar. Niye o kuruntularını hep böyle konuşa konuşa gidiyorlar? Yanlış mı?
Ya hocam bizim hakkımızda konuşmak için gidiyorlar.
Ya ne alakası var? Niye sizin hakkınızda konuşalım ya?
Bir şey söylemek istiyorum. %100 katılıyorum.
Ben
Berke katılıyorum.
Eyvallah be.
Ben de katılmam ama katılıyorum.
Abla ayağım kaçıyor.
Ne?
Lan Ali! Hakikaten teyze ya.
Ay, ne kaçıyorsun be? Yersin öyle terli işte. Yok bir şey kızım yok. Annen her zamanki gibi hedefi 12'den vurmuş bulunmakta.
Aklından bile geçirme, seni gebertirim.
Tüm ruhumu söktüm dün. Tam 21 gram eksik ölçtürdüm. Sen bir su içip seni öksürsün.
Sende prens olacak kumaş yok.
Güvenilir bir tipim yok diyorsun. Sonuçta sen de benim hayalimdeki prenses değilsin Maviciğim. O yüzden hiç sıkıntı yok.
Gelme yanıma sen başkasın, ben başka.
Seni sorsunlar benden, bir tek ben anlarım. Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı.
Savrulur savrulur saçlarında hayatım.
Yerde gelsemen bildiğiyle bir de.
Bırakma beni.
Nasılsın, iyi misin? Merak ettim ben seni.
Çok iyi. Baksana. Ben konuşmayı denedim. Çok anlamıyor Avel. Belki hanımıyla konuşur.
Hanımı ne ya? Bir sus be adam.
Bilmiyorum, Çağrı çok değişik bir karakter. Sanki böyle arkadaşımmış da hayatımdaymış gibi. Bazen çok uyuz oluyorum ya diyorum, Allah cezanı versin yeter artık öl ya diyorum öl gibi <laughs> arabanın altında öl diyorum. Tabii ki bunu kurgusal bir karakter olduğu düşüncesiyle.
Ulan motivasyon, yapmadan ajitasyon, her günüm atraksiyon, bitmedi kondisyon, bambaşka bir yol.
Allah oha! Oha! Oha yuh çüş! Geldin mi? Okul. Aferin oğlum, aferin.
Ben cüce olmaktan çok memnunum.
O zaman sevimli cüce sensin.
Ben bunu boğarım. Vallahi boğarım.
Yeni stil, yeni transfer, Aksan keke, GNC kartel, yara bere üstüm başım kan, sever beni düşer manita.
Dua etsin ben dövmedim onu.
Çocuklar dövülmez. Ben hiç vefaya vurmadım. Ama arkadaşlarım.
Yanaşır aklımıza karışır, kaş göz edi durmayın, gözleriniz kamaşır. 80 80 160, Allah ne yaratmış, dünyanın müjdesine.
Bowling erkek oyunu. Neyin anlamı?
Ne alakası var Arap ya?
Aslında sendin her şeyim, kendimden fazla sevdiğim, nasıl kıyabildin bana, bundan sonra tek başıma.
Ben hayal kurmuyorum. Bunu
Pardon.
Çocukluktan bir süre sonra bıraktım çünkü hayallerle dalga geçilmeye başlanıyor. Ve aynen böyle gülünüyor bir şekilde.
Ama bildiğim tek bir şey var. Ondan korkan onun gibi olsun.
Hatun Gülşen gibi seksi, yaptım tüm harcamaya değdi. Yerinde Türkiye'de Afgan kadar keyfim.
Duru, ceketin çok güzelmiş. Al senin olsun kız. Ya yok saçmalama ya, ne gerek var. Güle güle giy. İyi, teşekkür ederim. Cümlem nasıl? Ha? Çok güzel. <laughs> Arkada poşette bir şey var. Senin için getirdim.
Çıkıp polis çağırma. Oğlum çekil.
Halimi görsün, anlayacak beni elbet bir gün. Geriye döndüğümde biri beni dürsün.
Bu rüyamı dar etti bana koca dünyayı. Ne pas veriyor bana ne yüzüme gülüyor. Hanımefendi bulunmaz Hint kumaşı.
Ne oldu?
Gelme tamam, seveceksin sen ondan.
Sevecenim yani.
Erim dedim, erkeğim dedim, domdom kurşunu dedim, karaya ağzım dedim.
Yumurta gibi sepete bırakmışlar da niye böyle adam akıllı bir arabayla getirip bırakmamışlar ki?
Oğlum sen de çıksana.
Bak misafirimiz var.
Hoş gelmiş.
Zıkkımın kökünü yesin o.
Yok oğlum, benim geçmişimde renkli gözlü kimse yok zaten.
Be.
Olmaz kardeşim, kardeşiz biz.
Hayır bir sen eksiktin İngiliz kurdu, gel bir de sana bekçilik edelim.
Şüpheli birileri var mı? Berk.
Yok. Hoş geldin kahraman. Oğlum niye yan sıkın? Ya korkma korkma ya. Komple ciğerini sökmeyecekler. Ufacık parça alacaklar, bir şey olmaz. Yani baba üfler. Yapar geçer. Ne oldu babacım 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 konuşuyordun. Ne oldu, nasıl Kenan Bey geri geldi? Ato geleceğim. İyi değilsen hastaneye götürürüm seni. Şaşırdım. Bir tane daha mı? Baba ya. Yetmedi mi ya iki tane? Kız olsa bari.